Ee, Ee, şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, e, bugün YouTube'da ilk canlı yayınım olacak. Bu videoda biraz Valorant oynayacağız. Biraz demeyeyim. E, pingim çok fazla olacağı için büyük ihtimal tam gaz falan atabiliriz. E, o da dokuz yüz <laughs> ping olacak ama olsun. Evet. iki dakika içeri girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yayına girmeyi unutmuştum. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız ama e, ondan önce Champions iki bin yirmi dört e, setini sizlere tanıtmak istiyorum. E, bu sezon yeni gelmiştir. E, yılda oyuna sadece bir defa eklenecek ve asla tekrar gelmeyecek. O yüzden e, eğer paranız varsa almayı tavsiye, tavsiye ederim. Onun dışında e, tabi klasik Riot. Riot yani klasik. Bir şeyi alırsın, ertesi gün mağaza alev alev yanar. Bak, benim mağazaya bakar mısın arkadaş?
Mesela var, bu sefer bunlara yetmiyor. Hani asil falan yağmacı bin yedi yüz yetmiş beşlik bir şey alabiliyorum. Onun dışında e, Champions'ı sevdim. Güzel. Güzel set. Champions güzeldir, alınır. E, bıçağı biraz kullandım. Kullana kullana e, bazen sıkabiliyor. Onun dışında güzel yani. Ha diyeceksiniz iki parçaya verilir mi o kadar V P? Ya sonuçta değer yani hesabın değerini iki üç kat yapıyor. Ona kalırsa bak, benim vandalım beş tane. Bak bir, iki, üç, dört, beş tane yükseltilebilirim var. Hani şöyle de söyleyeyim. Bu beş tane yükseltilebilirden daha değerli. Ben direkt hani sadece Phantom ya da sadece bıçak da almadım. Hani hem kart olsun, hem sprey olsun, hem Phantom'ı bıçağı. Yani şöyle söyleyeyim. Koleksiyon, koleksiyon yapmak istiyorsanız falan her türlü alınır. Onun dışında koleksiyonumu tanıtayım. Yağmacı kostüm var. Ee, Sihirpunk. Baştan başlayalım. Klasik daga klasiktir. Asil klasik var. Short'in e, Battle Pass. Şöyle iki üç tane var. Frenzy'm Battle Pass gene. Ghost'um yağmacı, e, Sihirpunk yükseltilebilir. Onun dışında mermi kovanı, kuyruklu yıldız ve fiber optik. E, şeriflerinde tek yükseltilebilir seri tetik. Onun dışında renk deryası, sema dokuyan. Gelelim Stinger'a. Stinger'da Ahenk, Engin Mavilik, Sema dokuyan, taktik oyuncak. Bulldog'da da hep e, Battle Pass'ler var zaten arkadaşlar. Marshall böyle. Operatörde sadece yükseltilebilir iyon var. Onun dışında renk deryası var. Bir de default var. Outlaw'da Engin Mavilik'le Sema dokuyan var. Guardian'ımızda Popstar, Himaye, e, İğne Kabuk ve Takti seri var. Spectre'mizde benim aşırı sevdiğim Spectre var. Felaketin Kalbi. Onun dışında e, bir tane yükseltilebilir var. Bu Felaketin Kalbi. Fiber optik, iğne kabuk, kuyruklu yıldız. Bakayım da renk deryası bakayım. Yok bakayım. <laughs> Popstar Judge. Hmm, Ares'imde Engin Mavilik'le mermi kovanı. Odin'imde kuyruklu yıldız ile taktik oyuncak. Gelelim Vandal Phantom bıçaklara. Şimdi Phantom'da Champions iki bin yirmi dört e, iki tane yükseltilebilirim var. Bir Champions, bir de R G X arkadaşlar şöyle. Onun dışında iğne kabuk, ahenk ve taktik oyuncak var. Vandallara gelelim. Zamanın ötesi var. Şöyle mükemmel bir tane. Gaia var. Ee, ışık muhafızı var. Şöyle.
Ulu Pençe var, full artı full. Ee, yağmacı var, siyah rengi açık şu an. Onun dışında yükseltilebilir olmayan olarak bir tane bu var, e, bir tane bu var, iki etti bununla üç. Hmm, onun dışında bıçaklarıma gelelim. Champions'ın e, katanası, İyon Karambit ve R G X Kelebek. Bıçaklarımda üç yükseltilebilir, üç tane yükseltilmeyenlerim var. üç yükseltilmeyene kuyruklu yıldızın kılıcıdır, iğne kabuktur ve himaye çekiçtir. Ee, M S biraz yüksek. Ee, onun dışında bütün ajanlarım da full. Maşallah hepsi var. Spike Rush atalım. Dünyanın en kötü hatasını yaptık T R'de girmekte de neyse.
Karşılaşma bulundu. Karşılaşma bulundu.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Kötü.
Neden ki?
Valorant oynuyorum çünkü.